İsrail'in Gazze'ye saldırıları sürerken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden kameraların karşısına geçti. Biden, İsrail'in 3 aşamalı ateşkes önerisi olduğunu söyledi. Öneriye göre 6 hafta ateşkes sağlanacak ve bu süreçte tam ateşkes için müzakere yürütülecek. İsrail Gazze'deki bazı yerlerden çekilecek. Filistinliler evlerine dönecek. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın son ateşkes teklifinin olumlu olduğunu belirtti.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İsrail'in ateşkesle ilgili öneri sunduğunu söyledi. İsrail'in teklifinin 3 aşamalı olduğunu belirtti. Teklifte dikkati çeken husus, İsrail'in ilk kez tam ateşkes fikrini benimsemesi oldu. Biden'ın açıklamasına göre İsrail'in teklifinin ilk aşaması 6 haftalık ateşkes. Bu süreçte tam ateşkes için müzakerelere devam edilecek, İsrail Gazze'deki bazı yerlerden çekilecek. İkinci aşamada Hamas'ın rehineleri serbest bırakması karşılığında İsrail hapishanelerindeki yüzlerce Filistinli serbest bırakılacak. Üçüncü aşamada Gazze'de yerinden edilen Filistinliler evlerine dönecek. Yeniden imar planı hazırlanacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden söz konusu teklifin Katar tarafından Hamas'a sunulduğunu açıkladı. Biden, savaşın bitmesi gerektiğini, aksi halde İsrail'in uluslararası toplumdan izole olma riskinin daha fazla olduğunu söyledi. Filistinlilerin cehennemi yaşadığını belirten Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, söz konusu teklifle Filistin halkını kendi kararlarını verebileceği bir geleceğin beklediğini söyledi. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın son ateşkes teklifinin olumlu olduğunu belirtti. Yapılan açıklamada Hamas kalıcı ateşkes, Gazze şeridinden tamamen çekilme, yeniden yapılanma, yerinden edilenlerin geri dönüşü ve ciddi bir esir değişiminin tamamlanmasını temel alan her türlü öneriyi olumlu ve yapıcı bir şekilde ele almaya hazırdır denildi.
İsrail'in katliam yaptığı Gazze şeridinde acının tarifi yok. Kucağındaki bebeğinin ölümünü kabullenemeyen bir anne, "Oğlum cevap ver" diye seslendi. Çocuklarını ve kardeşini kaybeden bir babanın feryadıysa yürekleri dağladı.
İsrail Gazze şeridinde aileleri yok ediyor. Kucağında kefenli bebeği ama annenin bebeğinin ölmediğini söylediği anlar yürekleri yaktı.
Kalp atışını duymaya çalışan anne etrafındakilere seslendi.
يا اخو حد من الدكاترة يجي يشوف الولد بتنفس، تعال شوف لي اياه.
Deir el Belah'ta ise acılı babanın feryadı yükseldi.
حسبي الله ونعم الوكيل. هاي ولادك الزوجة جنبك. الله يرحمك يا عمي، الله يرحمكم كلكم.
Dünya genelinde Filistin'e destek gösterileri yayılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde Brooklyn Müzesi'ne pankart asan göstericilere polis sert müdahalede bulundu. Kanada'nın Toronto kentinde de Filistin'e destek gösterisi düzenlendi. Belçika'da Gent Üniversitesi İsrail'le tüm akademik işbirliği anlaşmalarını askıya aldığını duyurdu. Almanya'da Humboldt Üniversitesi önünde katledilen Filistinli çocuklar anıldı.
İtalya'nın başkenti Roma'daki Sapienza Üniversitesi'nde de gösteriler sürüyor.